Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün hiç Brawl Stars'a girmedim. Dün gittim ücretsiz kadar. Ay eşeğim dedim. Dur lan. Ha. otuz sekiz karakterim var. Şuradan dalga geçmeyin karakterlerinde. Bazıları da yok bunlar.
Back on the grind.
Aa hayran lan benim arkadaşım. Ama ben onunla küstüm be. Yürü git ya. Ücretsiz baget alalım. Baget. on ikinci gündeyim. Hadi be ablacığım, hadi be ablacığım. Hadi be gözünü yağlayayım. Hızlı ol be. Hızlı ol, hızlı ol abicim. Abicim hızlı ol, abicim hızlı ol, abicim hızlı ol. Abi hızlı ol be. Abi indirim abi. Lan sen çabuk oyna. Abi. Kim bizim birinci, birinci, birinciliğimizi kaptı lan? Bizim birinciliğimiz birincidir. Geridir. Oğlum ben bunların işini yerim ben. Karam var. Karam, ka, karam yapacaktım. Karam yok. Yanlışlıkla. <laughs> Çikita avucunun üzerinde kayan bir yıldızım ben. Abi sonunda kaçtın ha. Çok güzeldi. Oo bak. Oh. Burada hiper kullanmamız, kullanmasak çok iyi olmayacaktı. Hadi lan yürü. Yürü lan. Oh, sana vurdu bir kere. Vallahi yürü git buradan.
Whatever.
Kimse bizim birinciliğimizi kapamaz oğlum. Oğlum bizim birinciliğimizi kapamaz. Kapat şunu be. Sanki efsanevi çıkacak birader. Aha gene birinciliğiz. Birinciliğiz değil oğlum. Birincideyiz. Ben biraz daha... Oh! Oh bir dakika lan. Yeni etkinlik gelmiş. Hoş gelmiş değil mi? Dur lan şunu bir iki yüz yaparız. Yani pakette sanki e, o tırmalama şeyi çıkacak dört gün. Allah'ım inşallah efsane çıkar.
Olmadı ya. Ama tabii iki yüz yaptık. Şu Surge'ü alacağım abi. Surge çok güzel. Mega paket neymiş? Surge'ü alacağım kardeşim. Surge yirmi üç günde biriktiririz biz. Oğlum bugün alacağım lan yüz elliyi. Kimse öne çıkamayacak oğlum. Herkesi yeneceğim. Oh yeah. Gürkan Gülsenen'in. Oh yeah. İkisini de yenerim ben bunların. Oğlum ne çok oldum lan. Mal mısın sen ya? Oğlum beni öldürün. Size madalya vermeyeceğim. Abi ya. Neyse. Gelin lan buraya. Game over şimdi yapacağım sizi. Oğlum teşkilat mısınız siz ya? Bu arada dünyanın en kötü şeyleri geliyor. Oyuncuları. Hadi hiper şarjım da olsun var ya. Eh, mükemmel ya. Hadi abim. Abim. Ama bak sinirleniyorum. Hayır. Gelme. doksan can mı? Allah belanızı versin. doksan can ne ya? Oğlum bak. Beni izleyenlerden size bir tavsiye bak. Bal ışık yılı da almayın lan artık. Onun modası geçti oğlum, geçti geçti. Modası geçti oğlum diyorum size. Anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz daha iyi ne yapabilirim? Ay sıcak oldu ya, ben niye üzerime örtüyorum? Çünkü atletim açılıyor dedim. Görmeyin diye her şeyimi üstümü. Aa bot dokuz. Ya gene bot denk geldi ya. İnşallah adı bot dokuzdur. Yani gerçekten bot gelmemiştir. T bu T. Noob musunuz oğlum siz? Yürüyün gidin be. Oğlum bunlar noob ya. İkisini birden öldürdüm. <laughs> Hadi yürü git, onları öldür. İkisini de öldüremez bence. Öldüremez. İkisini öldürsün. Var ya. Brawl Stars'ı bırakacağım. Hadi ikisini öldürsün, Brawl Stars'ı bırakacağım. Sadece ikisi, ikisini öldürsün. Ben hiç karışmayacağım. Birisi gitti ya. Öldürmez inşallah ya. Hadi. Oh, sonunda Allah'a şükür be. Allah'a şükür Brawl Stars'ı bırakacağım. Gelsene. Yusa gelsene. Gelsene gelsene. Buradan mı geldi lan? Hadi. Yürü. Kıs kıs. Bak ne yapacağım biliyor musun? Yandan geliyor ya. Onu üst. Yani ne yapacağım biliyor musun? Ee, şey. Onu hemen öldürmeyeceğim. Böyle ee, şey yapacağım. Arandıracağım. Olursa oynarım. Taktiği gördünüz mü? Bir ondan bir ondan atlıyorum. Var ya mükemmel. <laughs> Böyle yapıyor benimle. You can make me. Oğlum oğlum şu ne zaman bitecek ya? Dur bir bakayım. Kıstık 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 kıs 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 kıs. Mega kumbara etkinliği başlamıştı. Ha, et, yeni etkinlik başlamış zannediyorum. Orada olabilir kaslı. Gözükmüyor ama kamerada kaslı yani. Şöyle oynayayım. Yok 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 yok. Dur. Oğlum seni öldürürüm lan. Kırmızı vardı. Yes adamsın be. Aşağı da alsam lan acaba. O zaman da ben bir şey yapamam. Ya sürekli geliyorum. Lazım bir şey de içmedim. Yok bu ya. Abi kolaydı. Oğlum dokuz yüz doksan bin dokuz kredi. Bak. Aha. Aha. Bak şurada on, on dört tane var ya. on dört kere oynasalar da beni geçemezler şu an.
Oğlum burnuma bakmayın. Heh, örttüm üzerimi be. Hem üşüyorsun, hem üzerinde örtüyorsun, hem... Ya karşıda sen de var be. Kendi, kendi, kendi. Sen de kendi, kendi. Game over yaptım sana bir tap. <laughs> Aksesuarı sonradan basıyor galiba.
Don't look at me.
Don't look at me. At me. Ashley ona bakma bana bak. Ashley. Bence yerinde A F K. Aynen A F K kardeşim. Bu da kaldı ya.
Great, now everyone hates me.
Hiper şarjımın dolmasını bekliyorum burada zarf zarf. Arandıracak sonra vuruyor. Aha dur lan. Uyuşuyor gözümle şu. Ay onu oluyor. Kitabımızın üzerinde kayan bir yıldız. Ölür o, ölür ölür. Ölür o.
I low-key want to win this game.
Tek attı adam. Oğlum yüzüm gözükmüyor söylesenize ya. Canlı yayını bugün açacağım. Canlı yayını açacağım. Canlı yayında oyuncuk oynayacağım.
I'm lagging.
Hadi git. Git lan. Yürü git lan. Yapma. Uf. Var ya yüz canla mükemmel bir şey. Hadi bakalım. Bir şey bak bu e, efsanevi çıkarsa Brawl Stars'ı bırakacağım burada. Heh, çıkmadı. Çıkmaz zaten. Çıkmaz normal değil mi? Aa, her şey bitti lan. Bekle. on dokuz saat varmış yarışmanın bitmesine ta. Neyse. Bu kadardı. Allah selametle. Bay bay.